Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle birlikte üçüncü tercih dönemine denk geliyoruz. Ee, şimdi sizlere biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında bana yorumlarda hep gelen ama benim nedense bir türlü e, açıklayamadığım bir durum var. Biraz Erzincan'da nasıl bir yer olduğundan söz etmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ee, şehir merkezini merak ediyorsunuz. A V M'si var mı merak ediyorsunuz. Sporsal e, faaliyetleri var mı onları merak ediyorsunuz. Ben de biraz bunlar üzerine sohbet etmek için bu videoyu çekiyorum. Tabii ki e, çok fazla video çekeceğim sizler için. Geçen senelerde fazla önemseyemiyordum kanalımı. Çünkü çok yoğundum, çok başka işlerim vardı. Şu anda da var ama en azından sağlam olsun. Bir tane video olsun. En ben gittikten sonra gelip orada aa bak Erzincan böyle bir yermiş ya da eskiden böyle bir yermiş diyebilsinler diye bu videoları bırakıyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa da kalır yani benim için sorun değil diye düşünüyorum. E, şimdiki dönemde arkadaşlar tercih sıralamaları, nasıl tercih yapmalısınız e, ve gitmek istediğiniz üniversiteyi kazanamayacaksanız eğer başka üniversiteden aslında kendi üniversitenize gitmek istediğiniz üniversiteye dezavantajı nasıl avantaja çevirebilirsiniz? Bunlar hakkında sohbetlerimiz gelecek. Ben özellikle bugün e, görüntülü olarak sizler için Erzincan'ı detaylı bir şekilde çekmek isterdim. Ama e, ulaşımımı genelde özel halk otobüsleriyle yapacağım için Erzincan küçük bir şehir olmasına rağmen e, büyük bir yerleşime sahip ve e, defalarca birkaç ulaşım aracı değiştirmem gerekecek. Bu yüzden talepler doğrultusuna gidip bizzat çekmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Erzincan öncelikle coğrafi konumuna bakacak olursak e, batıya doğru, aslında benim için çok da doğu şehri sayılmayan bir yer. Batıya doğru Erzurum'a iki saat uzaklıkta, Sivas'a üç saat uzaklıkta, Malatya'ya yaklaşık üç saat uzaklıkta, Trabzon'a iki saat, velhasıl etrafında çok fazla büyük şehri barındırabilen bir konuma sahip ve bulunduğu noktada da daha öncesinde de doğa güzelliklerinin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü belki de hiçbir şehirde görmeyeceğiniz kadar Erzincan'ın gerçekten bütün etrafı dağlarla çevrili. Bir ova üzerine kurulu diyebiliyorum ben. Ve çok yeşillikli bir alan. Bana bayağı yeşil gelmişti burası. Ve burada hemen yakınlarında, Malatya yakınlarında veya Trabzon yakınlarında gidip kamp kurabileceğiniz alanlar, ormanlar, yaylalar vesaire var. Bunu tabii ki kişinin kendi çabasına e, kılıyoruz biz. Yani bu aktifliğini siz değerlendirebilirsiniz. Daha öncesinde turizm e, şirketlerinden bahsetmiştim. Turizm acentalarından diyeyim daha doğrusu. Bunlara katılarak spor e, şey kültür gezilerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Benim de kanalımda zaten bir tane gerçekten referans olabileceğim, işini layıkıyla yapabildiğini düşündüğüm bir tur acentası var. Onun dışındakileri çok fazla vakıf değilim. Ben de zaten bu sene deyim, deneyimleme şansı buldum. Gerçekten çok keyifli geziler gerçekleştirdik. Sizler de Erzincan'da bulunduğumuz süre içerisinde bunu yapabilirsiniz. Şimdi e, A V M var mı sorusunu sizler için açıklıyorum. Arkadaşlar Erzincan'da şu anda bir tane A V M var. Ve çok büyük bir A V M değil. Birkaç tane marka, onun dışında yerel markalar. Yani ortalama, hani çok küçük de demeyeyim ama normal bir yer. Yani o kadar e, wow gerçekten A V M dedirtecek bir yer değil maalesef. E, giyim yerlerinden söz etmiştim sizlere. Birkaç tane bayan mağazası, onun dışında hiçbir şey yok maalesef. E, çok fazla erkek mağazası yok. Olanlar da böyle mini butikler, az ürünlü olan yerler. Bu konuda biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Bol bol internet alışverişinden faydalanabilirsiniz ya da yakın olan büyük şehirlere, şehirlere bir gezi düzenleyerek aynı zamanda alışveriş ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Ee, onun dışında neyden bahsedebilirim arkadaşlar? Böyle işte tıkanıp kalıyorum. Bu yüzden sizlerden talep e, ve istek olarak yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Şimdi ulaşım, fakültelere ulaşım çok kolay. Erzincan çok düzenli, planlı bir şehir. Yani kaybolma ihtimaliniz zaten yok. Onun dışında sokakları belli. Aşağı doğru gittiğinizde mutlaka o çarşı kısmına doğru çıkıyor. Ee, sokakları arasında yürümek de çok keyifli. Ben çok fazla ulaşım aracı kullanmıyorum. Sadece kampüse gelirken tek zorunluluğum ulaşım aracı kullanmak. Çünkü biliyorsunuz ki e, kampüsümüz, yani yalnız bağ yerleşkemiz, esas olan kampüsümüz şehir merkezinden uzak. Yani rahat en az on kilometre uzak. Erkek yurtlarına da sekiz kilometre uzak bir beş dakikada ulaşım sağlayabilirsiniz. Eğer kampüse geldiğiniz zaman bundan sonrası yok. Bundan sonra bir çevre yolu var ve o da e, buradan Sivas'a, oradan da daha sonrasında diğer şehirlere giden bir yol. Buradan aşağısında ise Erzincan şehir merkezi ve Erzurum'a doğru giden bir yol mevcut. Şimdi Erzurum'a doğru giderken sizlere destinasyonlardan söz ediyorum zaten sürekli. Ee, Çağlayan beldesinde, Ekşisu Mesire alanında ve bizim daha birçok bulamadığımız, bilmediğimiz e, destinasyonlar var ve oralarda vakit geçirebilirsiniz arkadaşlarınızla. Piknikler düzenleyebilirsiniz, doğa yürüyüşleri düzenleyebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle, evet ben pasiflik, aktiflik sizin elinizde diyorum ama siz de haklısınız. Mesela ben örnek vermeyeyim yanlış olmasın ama Gerçekten Doğu'nun bazı şehirleri var ki çok küçük. Yani ben neden buraya düştüm, neden burada üniversite okuyorum diye kendinizi sorgulu-, sorguluyorsunuz. Psikolojiniz bozulabiliyor ki benim de başıma geldi zaten daha öncesinde. Çok üzücüydü yani, mesela iki yıl çöp oluyor, dört yıl çöp oluyor. Bu yüzden işte daha sonrasında ne oluyor? Yatay geçiş yapıyorsunuz vesaire. Ama sizden ricam üniversite tercihlerinizi yaparken gideceğiniz şehre, e, kampüsünüzün ne kadar uzaklıkta olduğunu, ondan sonra yurtlara nasıl ulaşım sağlayabileceksiniz, yurtlar yeterli kapasitede mi? Zaten bana gelen sorularda genelde bu şekilde. O yüzden bilinçli araştıranları tebrik ediyorum buradan. Yurtları araştırdıktan sonra e, şunlara bakabilirsiniz. Evet, şehir merkezine gidiyorum ama bazı arkadaşlar mesela şehir merkezinden çok uzak olan yüksek okullara gidiyor. Ve bunu bilmeden tercih yapıyorlar. Gerçekten bu yüzden üzülüyorum ben. Ya dürüst olmak gerekirse arkadaşlar, çok fazla, evet batı için bu söz konusu olmasa bile doğu illerinde küçük yüksek okullarına gittiğiniz zaman hemen yanı başımızda, bizim şehrimiz dışında yanı başımızda da açık açık örnek vermek istemiyorum ama bazen çok prestijli bölümleri e, ve uzun eğitim yılına sahip olan bölümleri çok küçük yüksek okullara, çok küçük ilçelere, e, ilçelerden de uzak, neredeyse köy denilebilecek sadece bir binadan ibaret olan yerlere koyuyorlar ve arkadaşlarımız tercihlerini yaparken bunlara dikkat etmediği için büyük bir hayal kırıklığıyla gidiyor. Bu yüzden arkadaşlar tercih öncesinde bunu güzelce araştırmanızı, e, yeterince bölüm hakkında da zaten onu bahsetmiyorum bile. Şimdi bölümü araştırırken çok detaylı araştırmanızı rica ediyorum sizlerden. Çünkü eskisi gibi değil üniversite okumak. Artık farklılık arıyor insan. Yani evet ben bu üniversiteye gideceğim, üniversitenin adı var mı, bölümün e, geleceği var mı? Ve bazı bölümler var ki maalesef o kadar standartlaşmış ki her yerde var, her yerde. Bunun bir anlamı olmuyor, gerçekten olmuyor. Çok fazla yere aynı benim fikrim, e, çok fazla yere aynı bölümden çok fazla kontenjanda öğrenci alırsanız sanki onun bir kalitesi düşüyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum, sizler de katılıyor musunuz? Bu yüzden e, her yere öyle yüksekokul, üniversite açılınca arkadaşlar o her yeri de bir değerlendirmek gerekiyor. Zaten üzülmeyin. Ben size bir sonraki videomda dezavantajlar nasıl avantaja çevrilebilir onlardan bahsedeceğim. Çünkü üniversite hayatı ya ben gittim okudum falan değil. Artık öyle değil. Üniversite okurken bile o mücadeleyi vermeniz gerekiyor.
Üniversiteyi kazandınız, hadi üniversiteniz iyi, orada bitmiyor olay. Gerçekten orada bitmiyor. Artık biz eski üniversite mezunları kadar şanslı değiliz. Bir farkımızın olması lazım. O farkımızı da gerek büyük ölçüde kendimizde, e, kalan kısmında da üniversitemizde görmek istiyoruz. Lütfen sizler de tercih yaparken bunlara, bu söylediklerime dikkat edin. Şimdi Erzincan'dan biraz size söz edeyim <laughs> arkadaşlar. Benim böyle sosyal medya hesaplarıma girip baktığınızda aynı destinasyonlarda neredeyse iki ay, bir ay arayla mevsimler, her mevsimde sürekli arka planım aynı, arka planım aynı. Çünkü gidiyoruz yani aynı yerlere defalarca gidiyoruz. Bundan da artık siz sıkılır mısınız, sıkılmaz mısınız bilmiyorum ama ben keyif alarak gidiyorum oradaki yerlere. Etkinliklerimiz genelde kısıtlı oluyor. Şimdi dürüst olmak gerekirse ben size dürüst olayım. Bu kanalda dürüstlük esastır. Onu zaten belirtmiştim. Ya mesela evet ben bir yere gideceğim. Ama orada ne yapacağım? Piknik vesaire ne yapacağım? Yemek. Onun dışında bir şey yok yani. Artık e, farklı bir şeyler üretemiyorsunuz. Kafeye gidiyorsunuz. Kafe artık rutinleşmiş zaten. Ben de sizlere şunu söylemek istiyorum. Aynı ortamlara defalarca gitmek yerine farklı ortamlara katılın, farklı insanlarla tanışın ve bu size farklı hisler verecektir. Örnek verecek olursam, çok da uzak bir örnek değil. Defalarca söyledim zaten, öğrenci kulüplerimize yazılmanızı öneriyorum. Öğrenci kulüpleri aktif oluyor, farklı bölümlerden insanlarla tanışıyorsunuz. İnanın bunca yıllık üniversite hayatımı tecrübe ederek sizlere şunu aktarmak istiyorum. E, okuduğu fakülte dışında arkadaşı olmayan insanlar tanıyorum ben ya. Bu gerçekten büyük bir kayıp bana soracak olursanız. Çünkü siz üniversite okurken sosyal bir birey olmayı da hedef edinmelisiniz. Ee, bana soracak olursanız arkadaşlar. Çünkü düşünsenize üniversite okuyorsunuz, farklı bölümlerden insanlarla sohbet ediyorsunuz ve farklı konularda belki de gelecekte o insanların okuyup mezun oldukları bölümlerin, e, yani sektörlerin hakkında ufak ufak bilgi sahibi oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey bana soracak olursanız. Pasif olmayın. Pasif olmayın, aktif olun, değerlendirin, dolu dolu değerlendirin. Bunun üniversite hayatının sınavı var, ondan sonra bütü var, yaz okulu var, şusu var, busu var. Ama bunun yanı sıra üniversiteye niçin geliyoruz biz? O hayal ettiğiniz çimlerin üzerinde arkadaşlarla sohbet ederken aynı zamanda dil kurslarına yazılıp çok fazla yoklama derdinin olmadığı, farklı şehirlere de gezebileceğimiz özgür bir birey olmayı biz bu aşamadan itibaren başlatıyoruz.
Gel. Evet. Bir diğer konuda da şundan bahsedecek olursam arkadaşlar, şunu da sizlerden rica ediyorum. Sürekli araştıran ve merak eden bir kişi olmanız e, özellikle hayatınızın bu döneminde sizler için çok fazla fayda sağlayacaktır. Misal e, üniversite öğrencilerinin yurt dışına açılan birden fazla projeleri var. Ve siz bu projeleri bu süreçte değerlendirebilirsiniz. Onlara göz atmanızı sizden rica ediyorum. Stajlarınızı seçerken Stajlarınızı seçerken e, özellikle nerede ne kapabilirim? Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü neden? Staj e, için başladığınız yerde sizlerin topa, topladığı referanslar daha sonraki meslek hayatınızda sizler için e, bir sıfır önde başlamanıza yardımcı olacak. Mezun oldunuz, e, daha önce staj yaptığınız için direkt C V'nize referanslarınızı sıralayabilirsiniz. Araştıran ve merak eden bir öğrenci olmanızın yanı sıra bazı bölümlerde ya da genel olarak üniversitelerde çok e, üniversiteye gitmiş pasif olarak kalan hocalar var. Yani o odaya sahip olmuş, evet e, o bilgileri var ama hep aynı bilgiler, bir güncelleştirme yapmıyor kendilerine. Genelde böyle hocalarla karşılaşabilirsiniz. Sizden ricam, sizler sorgulayıcı olursanız eğer o kişilerin belki de çok farklı deneyimlerini e, sizlerle paylaşmasına, sizlere sunmasına vesile olabilirsiniz. E, o yüzden öğrenciliğinizi dört kolla sarılmanızı bekliyorum sizlerden. İşte bir konumu merak ettiniz, hocam bu nasıl, nasıl araştırabilirim? Ondan sonra hocam böyle bir fikrim var, e, kimden yardım alabilirim, nasıl bir fikrim? Kendinizi nasıl geliştirmek istiyorsanız üniversiteye gittiniz ve bu işin hocaları var, yani bu işin ustaları var orada. Hiç fark etmez, farklı bölümden, farklı fakülteden kapısını çalıp yardım isteyebilirsiniz. Bunları da değerlendirin. Ee, Erzincan küçük, şirin, tatlı, huzurlu. Başka bir betimlemem olmadı benim zaten bu kanala açtıktan sonra. Ee, bunun yanı sıra evet bazen kısıtlı olabiliyor ama siz eğer biraz dışa doğru açılırsanız bu kısıtlamaların önüne geçebilirsiniz. Farklı yerlere seyahat ederek, farklı alanlarda az önce söz ettiğim gibi farklı gruplara dahil olarak bunu aşabilirsiniz. Şimdi eğer gerçekten çok isteniliyorsa, çok isteniliyorsa ben biliyorsunuz ki şehir merkezinde kamerayla falan çıkamıyorum ama sizler için belli başlıklar adı altında A V M'si, ondan sonra yüzme alanı, ondan sonra spor alanı, başka ne olabilir diye düşünüyorum. Belki de bir sokak turu vesaire bir şehir turu çekebilirim. Bunu sizler lütfen yorumlarda belirtirseniz ben de istekler doğrultusunda yönümü vereceğim. Bunun yanı sıra şundan söz etmek istiyorum. Erkek yurtlarının videosunu biz üniversitemizin E B U T V YouTube kanalına çekip yükleyeceğiz. Oradan bakabilirsiniz.
Diğer yurtları da zaten kanalımda ve üniversitemizin e, internet sitesinde aday öğrenci kısmında görebilirsiniz. Buradan da faydalanın lütfen. Bunu zaten e, yeni bir açıklıyorum aslında. Oradaki sosyal medya hesaplarda aktif olacak. Oradan takip ederseniz bizler de buradan zaten takipçisiyiz sizler için. E, birlikte bir diyalog halinde oluruz. En azından aklınızdaki soruları gidermiş oluruz. E, Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.